Merhaba, bu videomuzda daha önce girilmiş bir devir çekiyle işlem nasıl yapılır, nasıl bordroya dahil edilir, bundan bahsedeceğiz. Bir örnekle yine pekiştirelim. Çek ve senetler diyorum, hareketler diyorum. Çek ve senetler bölümünde 1000 liralık bir devir çekim var görüldüğü gibi. Bu devir çekimi ben bankaya çıkmak istiyorum örneğin. Yapalım. Bordrolar diyorum. Burada hemen işlemimize devam edelim. Şu an hiçbir çekim yok görüldüğü gibi. Çek çıkış banka tahsil diyorum. Ekle diyorum. Hesap kodu diyor. Yapı Kredi Bankam varmış. Yapı Kredi Bankam'daki ticari hesabımı seçiyorum. Ve burada sağ klik bankaya çıkış diyorum. Bankaya çıkış dediğimde geçmiş yıllardan da olabilir. Geçmiş bir dönemden girmiş olduğum ve vadesi bu tarih gözüken devir çekimi burada görebiliyorum. Kaydediyorum. Aktar diyorum ve kaydet diyorum. Şu anda devir çekini farklı bir bordroyla sistemi dahil ederek sürece başlatmış olduk. Bu banka tahsil bordromun ardından bankada karşılıksız, işte, bankada tahsil vesaire gibi farklı türlerde de çekimi tamamen kapatıyor olacağım. Bu örneklerimizi de farklı videoda göreceğiz. Şimdilik bu kadar. İyi çalışmalar.